Bineyim.
Bin. ANTİOCHEİA Psidia'ya gidiyorum. Bak burası Yalvaç'ın tarihi evleri. Görüyor musun?
Burası da galiba.
Burası da aynı. İlim Yayma Cemiyeti Yalvaç Şubesi mi diyor?
Buradan başlıyor bak o ANTİOCHEİA PSİDİA. Buralar hep kazı yerleri bak, şu gördüğün yerler, sırtlar. Bak görebiliyor musun aradan?
Evet.
Şu aradan. Buralarda bak kazı yerleri buralar. Bak. Burası ören yeri zaten diye geçiyor. Buralar hep kazı yerleri. Resmi kazı yapılıyor zannedersem buralarda. Ya da Kültür Bakanlığı yapıyor bilmiyorum ama. Şöyle göstereyim. Kazı yapılan yerler buralar. Esas su kemerlerine gideceğiz şimdi. Bak buralar
Daha önceden kazılmış.
gerçi çok eski şey değil buralar. Bak yeni yeni açıyor şeyler falan, görüyor musun? Bunlar yeni bulunan şeyler.
Gezebiliyorlar herhalde, içeri girmişler.
Bak şuralarda şuralarda devam ediyor kazılar şuralarda. Bu arada şey var, ee, valla tiyatro var zannedersem orada. Düşüyordu tabii bu arada. Şurada tiyatro var zannedersem şurada. Bak görüyor musun? Orada tiyatro gibi bir şey var. Gördün mü?
Evet.
Su kemerlerini görüyor musun?
Oraya kadar uzanıyor herhalde.
Oraya geçiyordur ya. O sadece orada değildir. Bak buralar daha kazılmamış şeyler. Daha ortaya çıkmamış buralardan hiçbir şeyler. Olduğu gibi duruyor. Ta bu sonlara kadar devam ediyor diye biliyorum ama o zaman çocukluğumuzda buralar kapalı değildi. Buralar boş araziydi. Şuralar bile öyledir yani. Şu an kazıldıkça ortaya çıkacak da. Çünkü su kemerleri oradan geliyorsa Bak çünkü devam ediyor. Bak taşları görüyor musun?
Evet.
Ki böyle devam ediyor. Burası yerleşim birimi. Görüyor musun? Daha bak buralara hiç daha e, kürek bile vurulmamış. Şuralara bak. Hep buralar kazılacak. Ne varsa çıkacak piyasaya. Şuraya bak. Olduğu gibi duruyor. Nereye kadar gidiyor bilmiyorum da. Ben seni su kemerlerine götüreyim. Hep bu sağ taraf işte kazılacak daha buralar. Demek ki daha sit alanı içerisinde.
Çalışma yaptıkça çıkacak neyine?
Yani daha buralar sit alanı içerisinde alınmadı galiba, bilmiyorum ama. Ne koymuşlar oraya? <laughs> Kemik mi koymuşlar?
Kemik koymuş.
<laughs> Baksana bak. Tövbe ya.
İnek kafası.
Çocukluğumuzdan beri buralar hep böyle. İlla ki yani şuralarda da vardı şeyler de.
Onlara çalışma yaptıkça çıkar zaten.
Ben kendimi bildim bileli buralar böyle. Şimdi burayı şey yapmışlar. Yıkım tehlikesi varmış şeyde, e, kemerlerde. Buraya insanlar giremesin araçla diye kapatmışlar buraları. Buralar bile hep şeydir ya. Tarihi yerlerdir yani. Şuralar sol taraflar. Eminim.
Ama aşağıya bina yapmışlar.
Hı?
Aşağı tarafa bina yapmışlar.
Ya bilmiyorlar işte buraların böyle sit alanı olduğunu normalde. Adam nereden bilsin bahçesinin sit alanı içerisine girdiğini. Baksana şuralara. Böyle bir su kemerini gördün mü Türkiye'de? Şuraya bak. Vardır illaki de. Ben mesela bunu Antalya tarafında bir yerde gördüm bu şey ama tam böyle değildi yani. Bu kadar sağlam değildi. Hani buradan tecrübeyle yani oradaki su kemerlerine benzettim ama baksana şu güzel esere ya. Şuraya bak. Şuraya bak.
Birçok yerde var kemerleri de.
Şuraya bak.
Şu güzelliğe bak ya. Şuraya bak. Baksana şuralara.
Kim bilir kaç yıllık.
Tabii.
Yine iyi ayakta durmuş bunca zaman.
Baksana. İşte yıkılma tehlikesi ne varmış? O yüzden buralara toprak set çekmişler. Buralar yıkılıyormuş galiba. Şunlara bak ya. Bu kim bilir nereden devam ediyordur da tabii bilinmiyor.
Badem.
Ha?
Badem.
Badem mi?
Badem.
Badem yapsın.
Badem yesene.
Var mı badem?
Evet.
Bak gel bakayım şu bademleri tatlı mı diye.
Bunlar şey meşe.
Meşe mi?
Meşe orada da var ama şurada da varmış.
Kör gözümle o kadar gördüm ya. Dur şurada da badem var. Bunlar meşe. Badem değil mi bu?
Evet. Ama bunda yok. Öbürkünde vardı badem.
Tamam bakalım.
Ay. Alıç da var burada.
Alıcısı olmadı daha. Öksü otlarına baksana. Ağaçta öksü otları dolu.
Evet. Nerede? Şurada mıydı gördüğüm gibi?
Şuna baksana, şu tarihi eserin güzel. Bak karşı tarafı görüyor musun? Tepeyi bak.
Evet.
Orası zannedersem şey, yerleşim birimi galiba. Kazılıyor değil mi orada?
O geçtiğimiz tarafın yakası herhalde. Orada devam ediyor galiba kazı.
Bak. Şimdi burası ee, su kemerleri şurada. Bak şu tepe herhalde kazılıyor galiba. Daha açılmamış ama bak orası da yerleşim yerine benziyor. Yol var orada, gördün mü? Bak şurada yol var, gördün mü?
Evet.
Burası Gemen Koruluğu diye geçiyor. Bizim şu aşağıda Gemen Köyü var. Şurası Hisarardı. Şurası. Hisarardı'dan devam edersen su çıktığı dediğimiz mevki var. İşte Yalvaç'ın suyunun geldiği yer şuralar. Çok güzel yerler ya. Oralar yeşil.
Suya da gidelim.
Nerede badem?
İşte geçtik geçtik.
Yine mi geçtik?
Geçtik. Dur, burada da var galiba.
Şu ne?
Onda kalmamış. Ben inebilir miyim?
Bir dakika dur. İndireceğim. Şunda da mı var?
Evet, bunda da var.
Bak bakayım tatlı mı?
Tatlı mı bir bakalım önce.
Tatlı mı? Yiyecek misin? Yiyecek misin? İyi, madem bunu o zaman. Ben şimdi gölge alayım. Vay be. Şuraya bak ya, çocukluğumuzda bile kaç yıl oldu buralara gelmeyeli? otuz beş yıl oldu belki ya. Yılan çok olur orada, dikkat et. Yılan yılan. Şu güzelliğe bak ya. Burada hangi otlardan var acaba? Kekik falan vardır da. Şuralara zamanında ava gelirdik ya. Şuralara ava gelirdik. Şu dağlara ava gelirdik şuralara. Ta buradan oraya yayan gider, yayan gelirdik. Tavşana, kekliğe. Diğer videoda görüşmek üzere.